Tekno Safari'den herkese merhaba. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız ve söz konusu bensem işte ürünümüz burada. Lenovo ThinkBook 15.6 inçmiş. Hemencik kutusunu bir açacağız bakalım. Ben sadece bir şey diyeceğim. Hani telefon falan açıyoruz ya, hep böyle şık oluyor kutular ya. Bu laptop kutularının bu oluklu mukavva görüntüsünden kurtulması gerekiyor bence. Kutuyu açtık. Bir korumanın içinde ThinkBook'umuz burada. Bence keyifli. Ya bu rengi seviyorum ben. Kişisel olarak bu rengi seviyorum. Tasarımına şimdi bakarız. Tabii ki bir tane DC Power kablosu çıkıyor. Adaptörü çıkıyor. Hemen ilk deneyim. Böyle küçük adaptörleri de seviyorum. Değişik bir girişi var. Detaylarını zaten size gösteririm. 2.3 kilogram ama hani 15.6 inç bir bilgisayar için bence çok da ağır bir laptop değil. Evet, ThinkBook'umuzun tasarımına bakalım öncelikli olarak. İlk dikkatimi çeken şey, burada bir parmak izi sensörü var. Artık güvenlik için önemli, özellikle ofis kullanımlarında tüm markalar parmak izi okuyucusuna yer vermeye başladılar. Burada HDMI çıkışı var. Type-C giriş çıkışları var ki bunlar hard disk bağladığınızda bayağı işinizi hızlandırır. Özellikle ben kendi açımdan söyleyeyim. Videoda Type-C bağlantısını seviyorum. Bu seçeneği koymuş olmaları keyifli. Bir kulaklık çıkışı görüyorum. Bu da kompakt olmuş. Network bağlantısı. Adaptör girişi burada. USB 3.1 card reader var. Bu da gayet iyi. Üzerinde card reader'ın olması. Hemen ekranın üstünde açıp kapatabildiğiniz bir kamerası bulunuyor. 720p bir ön kamerası mevcut. Bunun da buradan açılıp kapanıyor olması gayet keyifli artık. Hani yani herkes güvenlik ve <laughs> sanal dünya tehlikelerine karşı, bir de kurumsal dünya olunca bence güzel bir tasarım. Açılmasını beklerken hemen özelliklerinden bahsedeyim. Intel i7 işlemci bulunuyor üzerinde. 8 GB RAM'i var. Keyifli bir tasarım yapmışlar. Böyle bilgisayarı masanın üstüne koyduğunuzda birazcık bu kenarları açıkta kalıyor. Bunun da iki nedeni var. Sağlı sollu iki tane hoparlörü var. Dolby Audio. Tuş takımında dikkatimi çeken şeyler mevcut. Mesela F4'te bir mikrofonu var. Mikrofonu açıp kapatmak function tuşlarına atanmış. Yine kamerası için öyle. Numarik klavyesi var. Numarik klavyeyi ben seviyorum. Özellikle iş dünyasında Excel'de, Office kullanırken çok önemli. Çok daha hızlı hareket edebiliyorsunuz klavye üzerinde. Klavyeye dokunduğumda tuş takımı gayet Güzel, tepkimesi çok iyi. Hani bastığınızda o klavyenin hissi var ya, onu hissedebiliyorum ve son derece oturaklı duruyor. Yani ağırlık olarak da masanın üstünde şu anda hareket etmiyor. Elimin altından kayan bir bilgisayar değil. Kurumsal dünyanın evden çalıştığı bu dönemde laptopların değeri daha da önemli oldu. Tabii ki internet de çok önemli. Burada yüksek hızları destekleyebiliyor. Wi-Fi 6 ile donatılmış bu cihaz. Windows 10 Pro kurulu hazır geliyor üzerinde. 1920'ye 1080 IPS ekran bulunuyor. Mat ekran. Panelin sol tarafına doğru touchpad'i görüyorsunuz. Aslında hani yazarken aynı anda çok rahat dokunabiliyorsunuz. Elinizin altında tasarım için ve büyüklüğü de gayet iyi, yeterli. Hani mouse'suz kullanım için ideal gözüküyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ürünle ilgili detayları açıklamalarda ve Tekno Safari Net sitesinde bulabilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun.